Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny dört oynuyoruz. dört tane karakterimiz var. Bu üçüncü elemanı tanımıyorum. Başlayalım. Normalden başlayalım. Bak, easy çok kolaydır. Oyunun tadı çıkmaz. Hard çok zordur. Burada Extreme Impossible falan da var. Bunları geç zaten, oynatmaz oyunu. O yüzden normal. Bu ne? İkisi de olsun. Telefon kötü olduğu için orta ayarlarda dursun. Tamamdır, başlayalım. <coughs> Evet, gidiyoruz. Önünde bir ev var ve sen buraya doğru gidiyorsun. Öyle. Yarrağı yememize bir gün. Oo. Gitmişiz oğlum, çökmüşüz. Ha siktir. Telefon kasıyor ananı. Ya te ben bu telefon amına koy. Tamam mı? Ben bu telefonu. Ya. Evet, ne olacak? Aa, son gün. Ben bugün öleceğimizi sanıyordum. Ya hiçbir bok yapamadım. Hiçbir bok. Ne oluyor? Lan.
Do you want to play hide and seek?
Lan bir git. Ananı git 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 git. Hayır ya. Ya git. Hayır. Aa! Oh. E bu beni burada sıkıştırdı. Unutsun beni. Bismillah diye yardır.
Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah.
I see you.
Lan git lan git lan git lan git. Bu ne, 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 bu ne? Oo, elmas buldum. Kaç oğlum bu evden, kaç, kaç, kaç. Gerçi elmas satılsa para etmiyor ki ya. Neyse karıma veririm. Karı da yok. Ama boş ver bunu. Evet, sıçtığımızın resmi günü. Gel, gel domaldım gel. Gel domaldım. Hadi domaldım. Evet. Evet, infaz edecekler. Ne planlıyorsunuz lan? Orospu evlatları. Ananı s**eyim. Oyun bitti. Yarra yedik. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Yarın belki atarım. Sikimin keyfine göre. Görüşürüz.